Diyarbakır ortasında vurulmuş uzanırım. Ben bu kurşun sesini nerede olsa tanırım. Bu dağlarda gençliğim cayır cayır yanarken, hay vurur gözyaşıma, ben gecede kalırım, ben gecede kalırım. Bu dağlarda gençliğim.
İnsanlığın bin yıllık emeğine, birikimine bu kadim şehirde sahip çıkalım. Ve bu nedenle buradan çok açıkça bir çağrı yapmak istiyoruz. Biz bu tarihi bölgede birçok medeniyete beşiklik etmiş, ev sahipliği yapmış bu kadim bölgede insanlığın bu ortak mekanında silah, çatışma, operasyon istemiyoruz.
Devletin aydınlatamadığı cinayet yoktur, devletin aydınlatmadığı cinayet vardır diyoruz. Devlet süregelen yargı pratiğiyle bu cinayeti aydınlatmama yönündeki tercih ve iradesini sürdürmektedir. Maalesef sekiz celse boyunca dava dosyasında önemli bir mesafe kat edilememiştir. Dava dosyasına katkı sunacağı, sunacağına inandığımız cinayet öncesi ve sonrasındaki gelişmelere yönelik tüm taleplerimiz ısrarla reddedilmektedir. Buradan Tahir Elçi'nin hukukçu dostları ve meslektaşları olarak bir kez daha tüm yetkililerle bu davanın siyasi ağırlığına ve Tahir Elçi'nin isminin hatırasına yaraşır bir şekilde sürdürülmesi, cinayetin bütün yönleriyle aydınlatılması çağrısında bulunuyoruz.
Sekiz yıldır buradayız. Tam sekiz senedir kıymetli Baro Başkanımızın tarihi kültürel mirasına sahip çıkmak için can verdiği dört ayaklı minarenin ayaklarının dibindeyiz. Sekiz yıldır buraya gelirken girdiğimiz şu sokağın başından itibaren, adımımı ilk attığım andan itibaren bir utanç bütün benliğimi sarıyor benim. Ancak bu utanç aslında bana ait olmamalı. Bu utanç gözlerin önünde, kameraların önündeki bir cinayeti bilerek, isteyerek aydınlatmayanların utancıdır. Benim utancım olmamalıdır bu utanç.
Sekiz senedir vicdan azabı çekiyorum. Acaba yeterince mücadele ettim mi? Acaba elimden gelen her şeyi yaptım mı? Bir baro başkanımız katledildi kameraların, gözlerin önünde. Her şeyi yaptım mı acaba diye. Bu vicdan azabı bana ait olmamalı. Bu vicdan azabı beş yıldır yargılama yapıyormuş gibi tiyatro sergileyenlerin vicdan azabı olmalıdır. Benim vicdan azabım olmamalıdır bu. Biz sekiz senedir başkanımızın yasını tutamıyoruz. Değerli dostlar, kıymetli basın mensupları, sekiz senedir öldürülen bir baro başkanımızın yasını tutamıyoruz biz. Biz buraya anmaya gelemiyoruz. Çünkü anmak için gereği yapılmış olmalıdır. Maddi gerçek ortaya çıkartılmalıdır. Kişiler en ağır cezayla cezalandırılmalıdır. Kamu vicdanı tatmin olmalıdır. Biz ancak o zaman anmaya gelebiliriz. Biz buraya ne için geliyoruz biliyor musunuz? Vazgeçmeyeceğimizi bilsinler diye geliyoruz. Ne yaparlarsa yapsınlar. Yargılama görünümü adı altında süreci uzatmaya da çalışsalar vazgeçmeyeceğiz. Yoluna bırakacağımızı zannediyorlarsa hiç umutlanmasınlar, vazgeçmeyeceğiz. Biz buradayız. Değil sekiz sene, seksen senede geçse Tahir Elçi'nin katledilmesindeki sorumluların tamamı ortaya çıkartılıp cezalandırılmadığı müddetçe bu mücadeleyi devam ettireceğiz. Saygılarımı sunuyorum.
Uğrayanların derin bir uykuya daldıklarını, onların bir daha uyanmayacaklarını ve bir ülkenin karanlığında ışığı aramanın ne demek olduğunu ne yazık ki bizlere bu sokak öğretti. Katillerin korunduğunu, saklandığını, dehlizlerin karanlık ve muhkem olduğunu bizlere bu sokak öğretti. Çocukluğumuzun, gençliğimizin geçtiği şehrimize ait kültürel, toplumsal, binlerce yıllık tarihsel hafızamızın savaşın acımasız eliyle nasıl yakılıp yıkılıp yok edildiğini bu sokak bize öğretti. Siz avlumuza incir ağacı dikenler, penceremizi ışıksız bırakanlar, bize yaşatılan zulmü unutturmak isteyenler, Kötülüklerinden mahcubiyet hissetmeyenler, biliniz ki aradan yıllar geçse de acımız hala ilk günkü kadar taze. Ve biliniz ki minarenin ayakları altında buluşmalar bizi günden güne çoğaltacak. Çünkü biz acılarda çoğalan, acılarda bir araya gelen bir ülkeye dönüştürüldük. Ve biz acıda buluşanların, yek vücut olanların gözyaşlarının renginin, etnik kökeninin, dilinin, milliyetinin, ırkının olmadığı da bilinmelidir. Bizi balık gibi susturmak isteyenler, biliniz ki biz adalet arayanların, zulme uğrayanların, acı çekenlerin damla damla umutlarından mütevellit, gece gündüz demeden içinde yüzdüğümüz uçsuz bucaksız bir denizimiz var. Bu denizde özgür, huzurlu, kardeşçe, insan onuruna yaraşır şiddetsiz bir dünya hayalimiz var. Acıya, zulme, haksızlığa, hukuksuzluğa dur diyebilmek için her yıl bu vakitlerde burada bir araya geldiğimizde uzaklardan, çok uzaklardan bir ses bizi çağırır. Silah, çatışma istemiyoruz diyen bir ses. Zalimleri rahatsız eden, susturulmak istenen bir ses. Bizler bu sese milyonlarca sesle kahrolsun savaş diyerek karşılık veriyoruz. Hiç durmadan ve usanmadan yaşam hakkı kutsaldır, yaşam hakkı kutsaldır, yaşam hakkı kutsaldır diyor ve demeye devam edeceğiz.